Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Herkes yatırım yapmak istiyor. Haliyle bu yatırımdan kar yapmak istiyor. Bitcoin mi, dolar mı, altın mı? Bu üçü arasında gitgel yaşanıyor. Bitcoin'in güvenilir olup olmadığı, doların ani yükseliş ve düşüşleri, altındaki kafa karıştıran fiyat artışları ve azalışları, altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafasını çok karıştırıyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Değerli dostlarımız, bugünkü altın fiyatlarına baktığımızda fiyat azalışı olduğunu görüyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1659 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1659 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Çeyrek altın 2777 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2813 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Yarım altın 5570 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 5626 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Tam altın 11.106 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.200 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Cumhuriyet altını 11.342 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.513 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Ata altın 11.397 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.497 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1128 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1249 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1646 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Ons ise 1904 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.